Biz aldandık. Nasıl aldandık? Medreseye devam edecektik. O medrese ki Sultan Fatih'i Sultan Fatih etmiştir. Sultan Selim'i Sultan Selim etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ı Kanuni Sultan Süleyman etmiştir. Ve onlar o medreseden almış oldukları kuvvetle bütün dünyaya hakim olmuşlardır. Başarılı olmuşlardır. Onlar Efendimiz'e bağlı, Efendimizin vek- vekilden vekil, vekilden vekile, vekile böyle bağlı devam etmişlerdir. Yanlarında Şeyhülislamlar vardı. Onlara sormadan bir iş yapmamışlardır. Sultan Fatih, Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, her birlerinin Şeyhülislam'ı var idi. Yani en büyük alim. Ona fetva sormadan bir şey yapmazlardı. Şimdi kim fetva soracak? Fetva nedir bilen var mı? Ne, ne lazımdır? Bilen var mı? Yok. Ama bilmemiz lazım Cuma Müslümin. Henüz tam bu sulayı kaybetmedik.